Kemik sağlığınızın korunmasında ve vücudumuzun zararlı maddelerden korunmasında rol oynayan güçlü bir antioksidan mineral ile tanışmak ister misiniz? İşte karşınızda manganez. Manganez, kemik sağlığımızdan antioksidan savunmamıza kadar birçok kritik görevi üstlenen bir mineraldir. Manganez, kemik oluşumunu ve güçlenmesini destekler, kan şekeri kontrolüne yardımcı olur, antioksidan enzimlerin çalışmasını sağlayarak hücreleri zararlı serbest radikallerden korur. Ayrıca metabolizma ve sinir sistemi fonksiyonları üzerinde de etkisi vardır. Manganez için günlük önerilen miktarlar ise şöyledir. bir üç yaş arası çocuklarda bir nokta iki, dört sekiz yaş arası çocuklarda bir buçuk, dokuz on üç yaş arasında erkeklerde bir nokta dokuz miligram, kadınlarda ise bir nokta altı miligram, yetişkin erkeklerde iki nokta üç miligram, yetişkin kadınlarda ise bir nokta sekiz miligram, hamilelerde iki miligram, emzirenlerde ise iki nokta altı miligram. Tam tahıllı ekmek, yulaf ezmesi, kahverengi pirinç gibi tam tahıllar, fındık, ceviz, badem gibi kuru yemişler, ıspanak, lahana, brokoli gibi yeşil sebzeler, çay, ananas ve kuru baklagiller manganez açısından zengin kaynaklardır. Manganez eksikliği nadiren görülür ancak yetersiz alım durumunda kemik zayıflığı, kemik gelişiminde sorunlar, metabolizma yavaşlaması, kısırlık, bağışıklık sisteminin zayıflaması, halsizlik ve şeker kontrolünde zorluklar yaşanabilir. Manganezin besinlerden doğal yollarla fazla alınması nadiren toksik etkiye yol açar. Ancak takviye olarak çok yüksek dozlarda alınması sinir sistemi üzerine toksik etkilere neden olabilir ve hareket bozuklukları, titreme, bilişsel fonksiyonlarda azalma ve psikolojik sorunlara yol açabilir. Yetişkinlerde günlük güvenli üst sınır on bir miligram olarak belirlenmiştir. Genel olarak dengeli beslenen kişilerde manganez takviyesi gerekmez. Ancak emilim sorunları yaşayanlarda veya testlerle belirlenmiş ciddi eksiklik durumlarında doktor önerisiyle düşük dozlarda takviye alınabilir. Takviye kullanımı doktor kontrolünde gerçekleştirilmelidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.